Sizi şöyle sabitleyeyim. Evet arkadaşlar, şimdi hazırlandık, çıkıyoruz. Rotamız neresi? Önce kuaföre uğrayacağız. Benim en sevdiğim kızların olduğu yere gidiyoruz. Hepsi birbirinden ilgili, sevgi dolu insanlar. Cihangir'i anneannesine bıraktık. Cihangir kim? Benim oğlum. 5 aylık bir oğlum var. Onu anneanneye bıraktık. Şimdi biz bir kuaföre gideceğiz. Oradan hastaneye uğrayacağız. Geçen hafta bir kan testi vermiştim. Kan testimin sonucu için bugün randevu vermişti doktorum. Ah, düşürdüm sizi. İyi misiniz? <laughs> Şey var ya, öyle bazı YouTuber'lar falan yapıyor. İyi misiniz? Bir şeyiniz var mı? <laughs> Ay, benim bu zaten telefon tutacağı iğrenç bir tutacak. Yani Temu'dan almıştım ve o kadar pişmanım ki aldığıma. Ay, bir dakika, güneş gözlüğümü takmam gerekiyor. Bir saniye. Ondan sonra hastaneye gideceğiz. Ondan sonra benim bu hafta bir fuarda işim var. Sizi oraya da götürmeyi düşünüyorum. Umarım yapabilirsek, enişteniz buna mal verirse oraya gideceğiz. Ondan sonra size orada bir çekmek istiyorum. Yani size iş ortamımı da göstermek istiyorum. Sonra editleyip atarım zaten. Catering için işte eşyaları, malzemeleri, eksikleri falan almam gerekiyor. Oraya bir gideceğim. Orayla bir ilgilenmem lazım. Ondan sonra bilmiyorum. Yani muhtemelen eve geçerim diye düşünüyorum. Cihangir durmaz. Çünkü bu aralar damakları çok kaşınmaya başladı. Muhtemelen dişleri oturuyor. Ben geliyorum. Benim çıkmam lazım. Senin buraya girebilmen için. Teşekkür ederim ablacığım. Bir de senin araban otomatik, benimki manuel. Sağ ol. Öyle bakalım gün içerisinde size olabildiğince böyle parçalar çekmeye çalışacağım. Yeni yeni alışıyorum. Tabii bazı yerlerde sizi unutmam gayet ki doğaldır diye düşünüyorum. O zaman <laughs> görüşmek üzere diyecektim, kaydınız ya. O zaman görüşmek üzere canlar. Ben kuaföre vardığımda size açacağım. Hoşçakalın. Biraz yoğun bir gün oldu. Hastaneden çıktım şimdi. Eşimin yanına gidiyorum. Onu bir ziyaret edeceğim. Oradan sonra da muhtemelen eve geçerim diye düşünüyorum. Benim D vitaminim eksikmiş ya. Tabii doğumdan sonra vitaminlerimin eksilmesi kadar zor bir şey yok. Aman, Ben yine video çekmeyi unuttum. Size söylemiştim ama. <laughs> Yani başlangıç videoları böyle olabilir. Ben eve geldim. Gün içerisinde ne yaptım? Hastaneye gittim dediğim gibi. Sonra eşimi ziyaret ettim. <laughs> Sonra görümcemi ofisinde ziyaret etmeye gittim. Sonra bir ufak taşınma işlemi vardı. <laughs> Kusura bakmayın, beni çok güldürüyor.
Babamla annem boşanıyor ya.
<laughs> Evet, babamla annem boşanıyorlar. Babama ev tuttuk. Gittim böyle yeni çeyiz düzer gibi adamı masraflık ettim yani.
Oy babam. Oy babam benim. Babam benim.
Bugün böyle bir gündü.
Babam benim.
Daha uzun videolar çekeceğim. <laughs> Unutmadığım gün.
Bana bak bana.
Eve geldim.
Bana bak gene lan sen.
Cihangir'e banyo yaptırdık. Şu an babasıyla hem oynaşıyorlar hem ağlaşıyorlar. Birazdan duşa gideceğim. Günün yorgunluğunu atacağım. Sonra gelip oğlumla uyumayı düşünüyorum. Bu haftalık böyle olsun. Umarım daha iyi videolarla karşınızda olurum. İyi akşamlar.